Birinci soru. Eski Türk devletlerine ait kavramlar incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Federal devlet yapısı görülmüştür. Sevgili arkadaşlar, federal devlet yapısının görüldüğüne şuradan ulaşabilirsiniz. Yabgu, devletin batı kanadını idare eden yönetici. Devletin batı kanadı varsa doğu kanadı da vardır. Devletin bu şekilde iki parçadan oluşmuş olması federal devlet yapısının görüldüğüne kanıttır. B seçeneği mali teşkilat kurulmuştur. Yine açıklamada vergi toplamakla görevli memur Tudun. Bu ifade bize mali teşkilatın kurulduğuna kanıttır. C seçeneği orduda ücretli askerler kullanılmıştır. Verilen kavramların açıklamasında orduda ücretli asker bulunduğuna dair bir ifade yoktur. Cevabımız C seçeneği olacak. Ancak diğer seçenekleri de kontrol ediyoruz. Devlet gelenekleri öğretilmiştir. Ataman Hakan çocuklarını eğitmekle görevli memurdur. Burada devlet geleneklerinin öğretildiğini anlayabiliriz. E'ye bakıyoruz. Hükümdar ailesinin yönetiminde bulunmuştur. Evet, mesela Yabgu devletin batı kanadını idare eden yönetici. Hükümdar ailesinden e, birisi sonuçta. Şat yine hanedan üyesi, komutan ve vali. E seçeneğinde ulaşabiliyoruz. Cevabımız C olacak. İkinci soru. Osmanlı Devleti'nin toplumsal, hukuki ve siyasal yapısı ırk esasına göre değil, millet sistemi denilen inanç temeline göre oluşturulmuştur. Osmanlı gayrimüslim vatandaşlarını dillerinde ve inançlarında serbest bırakmıştır. Buna göre millet sistemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kültürel farkların azalmasını sağladı. B. Milliyetçilik fikirlerinin dışında kaldığı. C. Gayrimüslimlerin kültürel varlıklarının devamına ortam sağladığı. D. Dini açıdan hoşgörüyü gerektirdiği. E. Farklı dillerin konuşulmasına ortam sağladığı. Sevgili arkadaşlar, verilen seçenekleri tümüyle gözden geçirdiğimizde A seçeneğindeki kültürel farkların azalmasını sağladığı durumuna ulaşamayız. Millet sisteminde her millet kendi kültürünü koruduğu için kültürel farklar artacaktır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü soru. Anadolu'da ahilik adını taşıyan dini ve ahlaki bir örgütlenme özelliği gösteren esnaf teşkilatı Moğol istilası sonrasında Anadolu'nun bazı şehirlerinde güvenliğin sağlanmasında da önemli bir görev üstlenmiştir. Buna göre ahilikle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ileri sürülemez? A. Şehirlerin asayişine görev aldı. Sevgili arkadaşlar, bunu ileri sürebiliriz. Bazı şehirlerde güvenliğin sağlanmasında önemli bir görev üstlendiği parçada geçiyor. B seçeneği ekonomi için önemli oldu.
Ahilik ekonomik bir teşkilattır. Esnaf teşkilattır. Bu açıdan düşünüldüğünde ekonomi için de önemlidir. C seçeneği Anadolu'da siyasi birliği sağladı. Ahilik teşkilatı Anadolu'da siyasi birliği sağlamamıştır. Ahilerin hepsi bulundukları bölgede e, dini, ahlaki ve ekonomik bir örgütlenme oluşturmuşlardır. Cevabımız C seçeneği olacak. Ancak diğerlerini de kontrol edelim. D dini bir karakter taşıdı. Parçada da dini ve ahlaki bir örgütlenme özelliği gösterdiği ifade edilmiş. Ahlaki öğretiye sahip olduğu da yine parçada geçiyor. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının genişlemesiyle aşağıdaki olaylardan hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulamaz? A. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması. Arkadaşlar, Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıyla sınırların genişlemesi arasında bir bağlantı kurulabilir. Çünkü e, devlet hem merkezi otoritesini devam ettirmek hem de e, fetihlerini arttırmak amacıyla Yeniçeri Ocağı'nı kurmuştur. B seçeneği Ekber Erşat kuralının getirilmesi. Ekber ve Erşat kuralı taht kavgalarını önlemeye yönelik bir girişimdir sevgili arkadaşlar. Bu açıdan devletin sınırlarının genişlemesiyle ilgili bir bağlantı kurulamaz. C'ye de bakalım. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması yine e, Balkan fetihlerinde ele geçirilen toprakların bir merkezden yönetimini kolaylaştırmıştır. D seçeneği Maliye Örgütü'nün kurulması. Maliye Örgütü de devletin hazinesiyle ilgilidir. Yine sınırların genişlemesi, vergilerin toplanmasında görev almıştır. E seçeneği iltizam sisteminin uygulanması. Burada açıklayalım. İltizam sistemi merkeze uzak eyaletlerde uygulanan bir tür kiralama sistemidir. E, sınırların genişlemesiyle bu da bağlantılıdır. Cevabımız B olacak. Beşinci soru. sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz İstanbul'da Taksim Cumhuriyet Anıtı törenle açıldı. on iki Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuz yeni Türk harfleriyle basılan ilk posta pulu kullanıma girdi. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz üç Dil Bayramı ilk kez kutlandı. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki bu gelişmelere göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Latin harflerinin kabul edildiğine. Sevgili arkadaşlar, Latin harflerinin kabul edildiğine ulaşabiliriz. Çünkü e, yeni Türk harfleriyle basılan ilk posta pulunun kullanıma girdiği ifadesi var. B seçeneği sanatsal faaliyetlerin önemsendiğine. Buna da ulaşabiliriz. Taksim'de Cumhuriyet Anıtı töreninin açıldığı, törenle açıldığı ifade edilmiş. C seçeneği laik devlet yapısının güçlendirildiği. Laik devlet yapısının güçlendiğine dair bir ifade e, bulunmamakta sevgili arkadaşlar. Cevabımız C olacak. D'ye bakalım. Ulusal dil anlayışının canlı tutulduğuna e, bin dokuz yüz otuz üçte Dil Bayramı'nın ilk kez kutlanması ifadesinden buna ulaşabiliriz. Milli kültürün korunmaya çalışıldığı, e, gerek yeni harfler, gerekse dil bayramının kutlanması e, bu açıdan düşünüldüğünde milli kültürün korunmaya çalışıldığını gösterir.
Aşağıda dünyanın güneş çevresindeki hareketi ve bu hareketi gerçekleştirirken izlediği yol gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş çevresinde dönüş yolunun şekline bağlı olarak oluşan sonuçlardan biri değildir? Dünyanın güneş etrafında dönüş hızı değişir. Güneşe yakın olduğu dönemde üç Ocak dediğimiz tarihte en hızlı, en uzak olduğu dönemde dört Temmuz dediğimiz tarihte en yavaş hareket eder. Bu doğrudur. Mevsim süreleri yarım kürelere göre farklılık gösterir ifadesi doğrudur. Yakın olduğu dönemdeki mevsimler, yani Aralık'tan Mart'a kadar olan süreyle burada karşısında devam eden Haziran'dan Eylül'e kadar olan süre eşit değildir. Şubat ayı yirmi gün, yirmi sekiz gün sürmesi buna bağlıdır. Burada mevsim kısa sürmektedir. Dünyanın yolu çabucak tükenmektedir. Eylül ekinoksu iki gün gecikmeli gerçekleşerek yirmi bir yerine yirmi üç Eylül'de gerçekleşmektedir. Bu da yolun uzunluğuyla ilgili bir durumdur. Mevsimlerin oluşması yörüngeden ziyade eksen eğikliğine bağlı bir durumdur. Bu nedenle sorumuzun yanıt olarak Edirne şıkkı olacaktır. Haritada işaretli yerlerde görülen yağış çeşidi aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bir numarada konveksiyonel ya da yükselim yağışları denen yağış tipleri oluşur. Havanın ısınıp yükselmesine bağlıdır. İki numaralı sahada cephe ya da frontal dediğimiz yağış tipi karşımıza çıkar. Bu hem sıcak hem soğuk havaların karşılaşma sahasında gerçekleşir. Üç numarada Himalaya dağlarının yamaçlarında orografik yağış tipi gerçekleşmektedir. Bundan dolayı üçünün doğru verildiği Bursa şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olacaktır. Yukarıda numaralandırılan coğrafi yerlerden hangisi boyunca ilerlendiğinde iklim ve bitki örtüsü daha fazla çeşitlilik gösterir? Burada iklim çeşitliliğini etkileyen en önemli faktör ekvatordan uzaklığın oldukça fazla olmasıdır. Biz enlem farkına bakacağız. Ne kadar fazla enlem farkı varsa o oranda da bu bitki ve iklim çeşitliliğine yansıyacaktır. Birinci alanda kırk enlem farkı ekvatorla kırkıncı enlem arasında. İkincisinde otuz enlem farkı. Üçüncüsünde kırk enlem farkı, dördüncüsünde altmış enlem farkı, beşincisinde yine kırk enlem farkı göze çarpmaktadır. Bundan dolayı sorumuzun yanıtı en fazla farkı veren Denizli şıkkı olmaktadır. Aşağıdaki platolardan hangisi Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerler arasında yer alır? Burada verilen platolardan en yoğun nüfuslu saha Çatalca Kocaeli Platosu diye ifade edilen İstanbul ve Kocaeli'nin içerisinde yer aldığı sahadır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı Denizli şıkkı olacaktır. Haritada işaretli yerlerden hangisinde çığ oluşma ihtimali en yüksektir? Çığ oluşabilmesi için yüksek ve kar yağışlarının bol olduğu bir saha tercih edilmelidir. Bunu veren yer ise harita içerisinde üç numarayla gösterilen sahadır. Bundan dolayı yanıtımız Ceyhan şıkkı olacaktır.
Evet, bu da bir paragraf sorusu. E, filozofların özellikleriyle ilgili. Bakalım ne diyor paragrafı, okuyalım. Ee, hiçbir sisteme esir olmayan, başka bir deyişle düşüncelerini herhangi bir sistemin çemberine sıkıştırmayan filozoflar vardır. Bunların başında Nietzsche gelir. Nietzsche tam anlamıyla filozoftur. O her yerde ve her zaman gördüğünü ortaya koyar. Bu ortaya koyduğu düşüncelerinin daha öncekilerle çelişip çelişmediklerini düşünmez bile. Demek ki ortaya koyduğu düşüncelerinin daha öncekilerle çelişip çelişmediklerini düşünmüyor. O zaman onu filozof olarak nitelendiren temel neden nedir? E, çelişip çelişmediğine bakmadıklarına bakmadığına göre tutarlılık ilkesini dikkate almadan e, düşünmesi seçeneğine ulaşabiliyoruz. Yani yanıtımız A. Evet, bu soru ahlak felsefesinden bir soru. E, bilgi sorusu. Evrensel ahlak yasasının olup olmadığına ilişkin cevap veren akımlarla ilgili bir soru. Akımları bilmek gerekiyor. Hedonizm hazcılık demek. Hedonizme göre haz veren eylem iyidir, acı veren eylem kötüdür. Hazlar kişilere göre değişeceğinden ortak bir ahlak yasası ya da iyi olamaz. Anarşizm kuralsızlık demek. Anarşizm bireysel, bireyin özgürlüğünü kısıtlayan her türlü baskıcı kurum ve kuralı reddeder. Dolayısıyla ahlak da bireysel özgürlüğü kısıtladığı için genel bir ahlak olamaz. Bu durumda evrensel bir ahlak ilkesi ya da değerler de olamaz. Egoizm bencillik demek. Peki egoizm ne diyor? Egoizm de diyor ki insan doğası gereği, yaratılışı gereği çıkarcıdır. Hep kendini düşünür. İnsan eylem yaparken ben sevgisi ve çıkarı çerçevesinde eylem yapar. Dolayısıyla insanın iyi dediği şey çıkarına uygun olandır. E çıkarlar kişiden kişiye değiştiğine göre o zaman herkesin iyisi farklıdır. Mutlak iyi yoktur. Evrensel ahlak ilkesi yoktur. E, bu iyidir demek ben bunu arzu ediyorum. Bu benim çıkarıma uygundur demek egoizme göre. Utilitarizm toplumsal faydacılık. Utilitarizm de diyor ki İnsan tek başına mutlu olamaz. İnsan bir toplum içinde e, yaşar ve toplumdan etkilenir, diğer insanlardan etkilenir. Dolayısıyla insan mutlu olmak istiyorsa e, çevresindeki insanların mutluluğunu ve iyiliğini, faydasını gözeterek eylem yapmalıdır diyor. Utilitarizme göre bir eylemin ahlaklılığı eylemin sonucuna bağlı. Bir eylem sonuçta ne kadar çok kişiye E, mutluluk ve fayda getiriyorsa eylem o kadar ahlaki. Dolayısıyla utilitarizme göre evrensel iyi, genel geçer bir ahlak ilkesi vardır. Nihilizm biliyorsunuz hiççilik demek. Nihilizm ontolojide varlık yoktur. Çünkü her varlık bir gün yok oluyor. Ee, epistemolojide e, varlık yoksa o zaman olmayan varlığın genel geçer kesin bilgisi de olamaz. E, nihilizm e, peki ahlak felsefesinde ne demek? Evrensel ahlaki ilke yoktur demek. Dolayısıyla burada bakalım soruda bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bakın bana dokunmuyorsa ben, ben, ben. Her koyun kendi bacağından asılır. Bu iki tane söz ya da atasözü neyle örtüşüyor? Egoizmle. Dolayısıyla yanıtımız C seçeneği olacak. Şimdi bu soru e, bilim felsefesinde bilimsel yöntemin aşamalarıyla ilgili bir soru. Biliyorsunuz bilimsel yöntemin aşamaları var. İlk önce e, bir problem belirlersiniz e, ya da araştıracağınız e, bir olguyu belirlersiniz. Sonra olguyla ilgili, olgunun ne olduğuyla ilgili ya da oluş süreciyle ilgili betimleme yaparsınız. Daha sonra ikinci aşama olan açıklama aşamasına geçersiniz. Betimlemede araştıracağınız olgunun ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu tanımlarsınız. İkinci aşama olan açıklama aşamasında ise araştıracağınız olgunun nedenini, niçinini bulmaya çalışırsınız. Yani aslında açıklamada araştırdığınız olgunun nedenine ilişkin çalışmalar yaparsınız. Dolayısıyla açıklama olgunun nedenine ilişkin e, yapılan bir taslaktır. Betimleme ise araştırılan olgunun nasıl bir şey olduğunu ya da oluş sürecine ilişkin bir tanımlamadır. E, açıklamanın da aşamaları vardır biliyorsunuz. Olgunun nedenini pat diye bulamazsınız. Önce gözlem yaparsınız. Araştıracağınız olguyla ilgili bir takım gözlem verileri toplarsınız. Sonra gözlem sonuçlarınıza ve deneyimlerinize dayanarak olgunun nedenine ilişkin bir hipotez ortaya koyarsınız. Hipotez bir açıklama taslağıdır. Henüz hiçbir şekilde doğrulanmış değildir. Daha sonra hipotezinizi oluşturduktan sonra hipotezinizi doğrulamak için ne yaparsınız? Deney yaparsınız. Deneyde koşulları araştırmacı oluşturur. Tamamen araştırmacının kontrolündedir. Eğer deney hipotezi doğrularsa daha sonra bu aşamadan sonra kuram yani teori aşaması gelir. Teori daha köklü bir açıklamadır, açıklama modelidir. Değişebilir, hiçbir teori mutlak değildir biliyoruz. Ama e, şunu söyleyebilirim, hipotez henüz hiçbir şekilde doğrulanmamış bir açıklama taslağıyken kuram e, yapılan belli bir ölçüde yapılan e, çalışmalarla e, doğrulanmış, güvenilirliği yine belli bir ölçüde olan köklü bir açıklamadır. Daha sonra kuramdan sonra da bilimsel yasa aşamasına geliriz. Yasanın da özelliği şudur. E, şimdiye kadar yapılan bütün deneyler tarafından defalarca doğrulanmıştır.
E, doğrulanmıştır artık, bu doğru kabul edilir, genel geçerdir ve olguya ilişkindir biliyorsunuz, genelleyicidir. Şimdi burada bilimsel yöntemin aşaması sorulduğuna göre, şimdi bakın soruda diyor ki bir bilim insanı yine bir bilim insanı olan eşiyle arabalarına atlıyorlar, taşrada geziye çıkmışlar. E, bilim insanı diyor ki aa bak diyor, koyunların hepsi kırkılmış diyor. Eşi de diyor ki evet diyor, hı hı diyor, sadece bize bakan tarafları öyle diyor. Kadın, yani bilim insanı olan eşi, anlıyorum temkinli davranmanı ama zaten benimki de bir açıklama taslağı diyor. Bakın, açıklama taslağı, olgunun nedenine ilişkin yapılan açıklama taslağına biz ne diyoruz zaten biliyorsunuz, hipotez diyoruz. Aslında kopyayı burada veriyor ve açıklıyor, diyor ki şöyle ki diyor, koyunların en azından bize bakan yanlarının kırkıldığını görüyorum. Gözlemlerim böyle diyor. Biliyorsunuz hipotez gözlem ve deneyimlere dayanarak bilim insanı tarafından oluşturuluyor. Çiftçilerin genelde koyunların tek yanlarını kırpmadığını ve burada söz konusu çiftçi öyle yapmışsa bile bu kadar çok koyunun çayıra hepsinin birden kırkılmış yola dönecek şekilde yayılma olasılığının çok düşük olduğunu önceki deneyimlerinden biliyorum. Bu nedenle bu koyunların tamamı kırkılmıştır diyorum diyor. Bu parçada kadının bu koyunların hepsi tamamen kırkılmıştır cümlesi bilimsel yöntemin aşamalarından e, deneyimlerine ve o anki gözlemlerine dayanarak e, bir taslak oluşturuyor. Açıklama taslağı. Henüz hiçbir şekilde doğrulanmış değil. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Bilimde hipotez diyoruz. Evet, bu da yine Orta Çağ felsefesiyle ilgili bir soru. Şimdi e, soruya bakalım. Diyor ki soruda Orta Çağ Hristiyan felsefesinde temel ilke inanç bilgiyi mümkün kılmaktadır. E, anlamak için inanıyorum yargısıyla akılla inancı temellendirmeye çalışmış. Yani akılla biz ne yapıyoruz? İnancı temellendirmeye çalışmış ve inancın akıldan önce geldiğini savunmuştur. Evet, bu paragraftaki açıklamaya göre Orta Çağ Hristiyan felsefesiyle ilgili ne söylenebilir? Şimdi bakın, anlamak için inanıyorum. Bu özellikle Orta Çağ Hristiyan felsefesinin temel söylemidir. Anlamak için inanıyorum. Şimdi evreni, doğayı anlamak, bilmek, evreni, doğayı bilmek ve anlamak için neyi şart koşuyor, neyi? İnancı, değil mi? İşte inanç diyor ki eğer diyor sizde diyor inanç yoksa siz diyor evrenle ilgili, doğayla ilgili e, bilgiye ulaşamazsınız ve anlayamazsınız diyor. Şimdi bakalım burada o zaman e, nerede var? Biraz daha üstü kapalı verilmiş, biraz daha kavram bilgisi istenmiş sizden.
Diyor ki teoloji bilgi felsefesinin dayanağıdır. Bu şöyle de verilebilirdi. Teoloji epistemolojinin dayanağıdır. Biliyorsunuz epistemoloji bilgi felsefesi, e, evrenin doğayla ilgili ulaşılan bilgilerin kaynağını, doğru olup olmadığını, kesin bilginin olup olmadığını sorgulayan felsefe dalı epistemoloji. Teoloji de biliyorsunuz bir din bilimi ya da e, ilahiyat ya da tanrı bilimi diye geçer. Ama buradaki e, bilim kelimesi sizi aldatmasın. Çünkü bildiğiniz anlamdaki bir fizik, bir kimya, bir e, psikoloji, bir biyoloji gibi bir bilim değil. E, teoloji e, Tanrı var mıdır yok mudur diye sorgulamadan e, Tanrı'nın varlığını kabul eder, belli bir dini savunur ve o dinle ilgili insanların inancını güçlendirmeye çalışır. Dolayısıyla teoloji dogmatiktir. Şimdi burada diyor ki anlamak için inanıyorum. Yani bilgi neye dayanır? Bilebilmek için, evreni bilebilmek için inanç gerekir. E, o zaman bilgi felsefesi neye dayanıyor? Teolojiye dayanıyor. E, inanca dayanıyor. İnanç bilginin ön koşuludur. Dolayısıyla yanıtımız C seçeneği olacak. Bu da siyaset felsefesiyle ilgili, devletin oluşumuyla ilgili bir soru. Şimdi bakalım paragrafa. Spinoza devleti insanların kendi esenliğini, yani sağlığını, mutluluğunu e, sağlamak için icat ettiği, demek icat etmek, yaratmak, demek ki devleti insanlar yaratıyor. Yani o zaman devlet yapay bir varlık. Bakın buradan ulaşabiliyoruz. Bir makineye benzetiyor. Ona göre devletin amacı ölçüsüz ve sınırsız egoizmin, demek ki insan bencil değil mi? Ölçüsüz ve sınırsız bir egoizmin insanlar arasında yol açacağı bir genel savaş durumunu önlemek. Hmm, demek ki devletin olmadığı, bencilliğin yol açtığı bir savaş durumunu önlemek için varsa o zaman devletin olmadığı doğal durumda kaos var. Kaos kargaşa demek. Ve barışı sağlamak. Şimdi bakın A'ya ulaşabiliriz, B'ye ulaşabiliriz. Evet, devlet neden var? İnsanların esenliğini, halkın mutluluğunu sağlamalıdır. Bu da çıkıyor. İnsan kendi kendini düşünen varlık zaten bulduk. Hangisine ulaşamıyoruz? İdeal devlet eşitliği temel almalıdır, sosyalist olmalıdır diye bir e, şık ulaşamıyoruz. Ama A, B, C, D. Paragraf çok açıkça A'yı, B'yi, C'yi, D'yi destekliyor arkadaşlar.